Hiçbirine güvencimiz kalmadı.
Peki daha önce hangi partiye oy veriyordunuz?
AK Parti'ye.
Şu an
Şu anda düşüncedeyim. Çünkü neden? Hiç karar veremedim. Hani böyle olursa olmaz bu.
Böyleden kastınız ne? Ne yani? Şu an mevcut durum ne? AKP'den memnun olmadığınız şey ne?
Her şey aldı başını gitti fiyatlar konusunda. Bizim maaşlarımız düşük kaldı. Bunlar bize yeterli değil. Hadi ben bir hanım bir ben ama 2-3 çocuğu olanlar var. Kirada olanlar var. Ben de kiradayım gerçi. Bir kira 800 lira 1000 lirayken oldu 2-3 bin lira. Bu ne olacak? Nasıl ödeyecek bu insan? Benim aldığım 3000 lira para.
Bunun sorumlusu olarak biraz dış güçleri işaret ediyor. Sizce böyle mi? Dış güçler mi sorumlusu?
Ben de böyle duydum fakat inanmadım. İnanmadım. Dışarısına inanmadım.
Sizce neden pek böyle?
Vallahi pek fazla bir bilgim yok ama.
Peki ne yaparsa tekrar sizin oyunuzu alabilir? 2023'e hazırız diyor iktidar. Ne yapması lazım?
<laughs> Gene de bak, en kötünün en iyisi. En kötünün en iyisi. Ötekinlerde bir ekip kurma yok. Ekip kuramadılar. Yalnız kaldılar. Ali Babacan böyle diyor, Ahmet böyle diyor, Kılıçdaroğlu şöyle diyor. Ya kardeşim, toplayın ekibinizi, program koyması lazım önüne.
Kime vereceğimizi bilmiyoruz ki.
Şimdiye kadar kime veriyordunuz peki?
Ha, şimdiye kadar biz yani AK Parti'ye veriyorduk da ama artık vermeyi düşünmüyoruz.
Ya da oy kullandınız mı?
Kesinlikle yani.
Neden?
Kesinlikle. Hayır, düşünmüyoruz. Ülkenin hali belli. Şuradan şuraya adım atıyorsun, paran gidiyor. Yani yurt dışında adam bir ay çalışıyor, kendine araba alabiliyor da burada senelerce çalışıp da anca öyle araba alabiliyor. Yani ev, kira, her şey zorlaştı. Mecburen artık başımızın çaresine bakacağız.
Bunun sorumlusu iktidar mı sizce?
İktidar, bence başındaki lider. Yaparsa o bir şeyler yapabilir.
Peki dış güçler diyorlar bir yandan da. Öyle olduğunu düşünmüyor musunuz?
Dış güçlerle alakası yok. Öyle bir şey olsaydı yurt dışını falan görüyorsunuz. Belki şu an adam Fransa'ya gidiyor, Almanya'ya gidiyor. Diyor ben 1-2 ay çalışıyorum, kendime fıstık gibi araba altıma alıyorum. Neden? Çünkü oranın parası buradaki gibi değerli değil. Burada çalışıyorsun, bir gün şuradan ailenle şuraya gidip de bir yemek yemiyorsun. Eskiden insanlar eşleriyle, arkadaşlarıyla, dostlarıyla giderlerdi her hafta bir yemek yemeye ama şimdi gidemiyorlar. Zengine dokunmadı, fakire dokundu.
Şunu mu yapacağım?
Herkes eşit olması lazım. Bir eşit bir şekilde özgür bir ülke. Yani hayati şeyin biraz daha önemli olması lazım. İnsanlar için mesela maaş, asgari ücrete zam yapması lazım. Bir, insanlara yardım, eşitlik sağlanması lazım. Yani zengini zenginse fakiri de fakir gibi görüp de dönmeyecek. Hepsine eşit bir şekilde olacak.
Onun için ben oyumu yani şu an gerçekten de yani ben Kürdüm, ben Ağrılıyım. Ben desem HDP'ye mi? Hayır. Niye? Çünkü çıkıp da Rusya'ya gidip de ben sırtımı PYD, PD'ye dayanan bir başkana da ben oyumu vermem. Yalnız iyi biri gelsin, her türlü oyumu veririm her seçime de hangi partiden olursa olsun. CHP diyorum. Bazen de bakıyorum CHP gerçekten de yani Kemal Kılıçdaroğlu ne yapacağı onu da belli değil. Ama Muharrem İnce ileriki zamanlarda Cumhurbaşkanlığına olursa olabilir. Mansur Yavaş, onu da isteriz. Ama diğer türlü ben şu an gerçekten de yani hangi lidere oy vereceğimi bilmiyorum. Yani çöpe atarım kesin.
Yani muhalefetten herhangi biri şu anki iktidar olmasın, hangisi olursa olsun.
Şu anki iktidar neden olmasın?
Ben tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorum. Burayı eşimin anne ve babasını görmek için geldik. Şu an hayvanlara aldığımız yemin fiyatı süt fiyatını karşılamıyor. Yani ben 6 yıldan beri yapıyorum. Babamlar 40 yıldan beri işin içinde. 60 yaşında adam, darbe görmüş adamlar. Şu anki gördükleri hiçbir şey görmemişler.
Sorumlusu mevcut iktidar mı?
Kesinlikle.
Neden?
Kesinlikle. Her şeyde bizi dışa bağladı. Yemin ham maddesi dışarıdan geliyor. Kendi tarım arazilerimiz betonlaştı. Çiftçi traktör almakta zorlanıyor, tohum almakta zorlanıyor, gübre almakta zorlanıyor. Her şey %300, %400'e yakın zam geldi. Bizim ana maddemiz gübre ve mazot. Mazot fiyatları %400'ün üstünde zamlandı. Yani biz üretim yapamıyoruz. Ben üniversite mezunuyum. Bir yerde gidip kariyerimi yükseltmem gereken yerde anamın, babamın, atamın toprağında bir şeyler yapmak istedim. Uğraşıyorum, çabalıyorum. Ama yani elimden gelen bu kadar. Neden bu kadar? Biz fakir insanlar değiliz. Bizim yani derdimiz biz kazanamıyoruz. Yani dededen atadan kalan malları tüketmek zorunda kalıyoruz. Yani malım, mülküm, toprağım olmasa ben bile giderim. Bu yaşımda bile ben bile giderim. Atatürk çocuklarız yani Atatürk'ün yolundan giden insanlarız. Atatürk gibi düşünen herhangi biri olabilir. Yani Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu işte veya Mansur Yavaş, bunların hepsi olabilir.
Bu yeterli mi?
Adam çıkmış televizyona, işte şu an mevcut hükümet çıkmış televizyona diyor ki her şey güllük gülistan. Her şey mükemmel diyor. Ya neresi güllük gülistan?
Bir yandan da 2023'e hazırız diyor.
Nasıl hazır? Ben çok merak ediyorum. Nasıl hazırız 2023'e? Ha, neyle hazırız biz 2023'e ya? Yani ben buzağı desteği alıyorum devletten. Bana buzağı parametresi demiş. Buzağı parametresinde benim buzaklarımın 20 tane destekten 10 tanesini alıyorum ya. Benim işte 350 lira buzak desteğinden 3,5 milyarım kayıp. Nasıl yani, nasıl hazır olabiliriz biz? 4250 lira asgari ücretle mi hazırız? Ben 7,5 liraya bugün 7,5 lira süt oldu. Ben 350 liraya yem alıyorum.
Ki kendi hayvanlarımın yeminin %70'ini de kendi tarımımdan kazanıyorum. Ben bugün hesap yapıyorum. 100 tane ineğim var. 50 tanesini satmak zorunda kalabilirim.
Peki sizce iktidar ekonomiyi düzeltebilir mi?
20 yıldır neredeymiş ki? Son 20 yıldır niye düzeltmedi? Var olan ekonomiyi dolar 2,5 lirayken nasıl oldu da 16 liraya geldi dolar? Şimdiye kadar niye düzeltmedi? Var olan ekonomi, güzel olan ekonomiyi şu an adam mahvetti ve hala çıkmış diyor. Etrafımıza bakın ya, ben bakıyorum bizim insanlarımızın insan yok buralarda. Gezenlerin, alışveriş yapanların yarısı yabancı uyruklu. Zenginler burada geziyor, fakirler şeyden gelenler, Afganistan'dan gelenler köylerde hayvancılık yapıyorlar, tarıma başlıyorlar.
Mültecileri gönderecek bütün partileri olabilir. Yani şöyle, muhalefeti ben yetersiz buluyorum açıkçası. AK Parti yıllardır başımızda ve çok fazlasıyla ezmiş durumda. Bunun tek sorumlusu da muhalefettir bence. Yani İyi Parti olabilir, Zafer Partisi olabilir veya işte Memleket Partisi olabilir. Bunlara düşünürüm. CHP şu anda çok etkisiz duruyor gözümde açıkçası. Mesela biz Tayyip'e diyoruz koltuk sevdası diye ama Kılıçdaroğlu da koltuktan kalkmıyor. Yani adil, kendi içlerinde adil bir seçim yaptıklarını düşünmüyorum açıkçası.
Kılıçdaroğlu ne yapsa sizin güveninizi kazanır?
Ya bir kere oradan bir kalkması lazım. Neden kalkması lazım? Çünkü yeni insanlar görmek istiyoruz artık. Yıllardır Tayyip var, Tayyip'in rakibi Kılıçdaroğlu var ama Kılıçdaroğlu bunu bir türlü kazanamıyor. Yani şimdi ben de hep CHP'ye verdim. Bu yaşı, oy kullanma yaşımdan itibaren hep CHP'ye verdim. Hiç partiye vermedim. Ama bu yıl, önümüzdeki yıl değiştireceğim bunu. Şimdi ben de artık yani Türkiye'nin bu durumundan çok sıkılıp yurt dışına gidiyorum. Bütün işlemlerimi falan yaptırdım. Eğer Türkiye'de olursam işte Tayyip'e rakip en güçlü aday kimse, CHP hariç tabii, Kemal Kılıçdaroğlu'na vermem kesinlikle. Pasif çünkü.
Erdoğan'a neden bu kadar karşısınız?
Yani şöyle, Erdoğan bence şimdi konuşacağım ama sıkıntı olabilecek. Ya bu ülkeye zarar verebilecek, yani ne bileyim en fazla zarar verebilecek Tayyip Erdoğan'dır. Yani şimdi mesela PKK gelse bu kadar zarar vermez. Niye? Çünkü şu anda bir mülteci sorunu var. Ekonomik bir kriz yaşıyoruz. Yani biz gençler olarak ne ev alabiliyoruz, ne araba alabiliyoruz, ne cep telefonu, ne laptop. Yani hani hiçbir elektronik bir şey alamıyoruz açıkçası. Elektronik sigara bile yasak yani ülkede. Öyle düşünün. Elektronik olan her şeye adamın bir zaafı var zaten.
Yaşım 57. Şimdiye kadar CHP'den başka hiçbir partiye oy vermedim. Yine CHP'nin adayı kimse ona oy vereceğim. Beni en çok rahatsız eden Birincisi ekonomi. İkincisi insanları ayrıştırmaları. Üçüncüsü devlet imkanlarını kendi lehlerine çok fazla kullanmaları. Yani benim için birinci öncülük bu iktidar gitsin, kim gelirse gelsin.
İlk defa ben oy kullanacağım bu süreçte. Herhangi bir şey yok ama hani şu an İstanbul'un haline bakılırsa gençler olarak şöyle söyleyeyim. Verilen vaatlerin yapılmadığını düşünüyorum ben kendi adıma. Çünkü bundan önceki nesiller, yani Z kuşağından önceki nesiller verirken hani daha büyük umutlar dahilinde İmamoğlu'na oy verdi. Ancak şimdi o umutların gerçeğe dönüştürülemediğini düşünüyoruz açıkça. Yoksa gerçekten büyük umutlarımız vardı. Şöyle söyleyeyim, zaten genellikle yapılan şeyler de yapılmayan şeyler de var. Öyle söyleyeyim yani. Evet, yol yapmak, o bu şu bu sadece görünen tarafı. Görünmeyen tarafında içte büyük sorunlar da var. Mülteci konusu özellikle, ekonomi, bu tür sorunlarımız var kesinlikle. Ama hani bunu tek bir yöneticiye bağlamamak da gerekiyor. Türk halkının hani bir yapması gerekenler de var. Bunları da yapmıyoruz. İşte sürekli mülteci geliyor. Evet, haklılar kesinlikle. Ama ekonomi bazında bakmamız gerektiğinde hani bir araba, bir yurt dışından gelen insanın ekonomi bazında onların parası bize değerli. İhtiyacımız var. Böyle düşünüyorum yani kendi bazımda. Ya bu seneki seçimde gerçekten hani İmamoğlu'nun, hani CHP'nin, Cumhuriyet Halk Partisi, ben de şu an hani Anadolu Lisesi öğrencisiyim. Hepimiz tarih dersi alıyoruz, Atatürkçüyüz. Evet, bu doğru bir şey ama hani bunun da arkasına sığınılmamalı. Hepimiz Atatürkçüyüz. Hani AK Parti'yi tutan da Atatürkçü değil diye bir şey de yok. Böyle düşünüyorum açıkçası. Bakalım inşallah hayırlısı olur ya, düzelir yani.
Reis. Biz reisçiyiz.
2023'e hazırız dedi AKP.
Evet.
Siz hazır olduğunu düşünüyor musunuz?
Vallahi hazır değilse de o zamana kadar hazır olacağını düşünüyorum. Vallahi ülkede sıkıntı var mı? Var tabii ki ama yine de üstesinden gelecek olanlar reis diye düşünüyor. Vallahi daha eskileri gördüğümüz için şimdiye bakıyorum. Vallahi az önce restoranda yer bulamadım ben. Yani bir sıkıntı yok gibi, bilmiyorum. Restoranta girdik, yer bulamadık. O yarım saat bekledim. Yani bugün 200-250 lirada para vermek için sıra bekliyorum yani. Tabii ki ekonomide sıkıntı var. Abartıldığı kadar da değil bence.
Mevcut iktidardan hiç memnun değiliz.
Neden?
Ya ülkenin şimdi küfür etmek istemiyorum. Teşekkür.
Ya da bir parti.
Millet İttifakı diyorum.
Mevcut iktidara oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Hayır. Hayır.
Neden?
Asla. Ekonomik kriz.
Hı?
Herkes cebinden bir şeyler kaybetti. Ben de vermeyi düşünmüyorum zaten.
Peki daha önce vermiş miydiniz?
Asla. Söz konusu bile değil. Komple yalan. Ben ekonomi birebir takip ediyorum. Söylediklerinin hepsi yalan. Zaten yapmaya çalışsa da yapamam. Merkez Bankası zaten eksi 52 milyar dolarda takip ettiğim kadarıyla, daha fazlası var mı bilmiyorum. Ve ben Atatürkçüyüm. Asla istemiyorum onları.
Vallahi ben Kılıçdaroğlu'nu diyorum. Son 10 senedir hiç memnun değildim.
Hep taşa, toprağa, bilmem neye yığdılar paraları. Merkez Bankası zaten sinek avlıyor. Hiçbir şey yok yani. Zam, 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 zam. Hani zamlarla falan olacak işler değil bunlar. Affedersiniz 10 tane delik olsa birini kapatırsın, 2 tanesini kapatırsın, 3 tane kapatırsın. 4 tanesi, 5 tanesi kalır öyle. Zaten her şey satıldı. Şeker fabrikaları bilmem neler falan filan. Yani bunların gitmesinde şey var, yararı var yani. Hayat pahalılığı çok, inim inim inliyor millet. Kadınlarımız çöplerden şey topluyor. Halk ekmek fabrikalarına gidin böyle askıda ekmek, bilmem ne ekmek yani. Biz 10 sene 20 sene önce böyle bir şeyler yoktu yani. Ben 60 kuşağıyım. Yani yağ sıkıntısı oldu, bilmem ne sıkıntısı oldu, şey oldu ama bunun kadar böyle bir şey ben görmedim yani ömrü hayatımda görmedim.
Şu an itibariyle karar vermiş durumda değilim. Millet İttifakı'nın belirleyeceği adaya bakacağım. Kafamda herhangi bir aday yok. Artık hani bu düzenden ne şekilde ayrılacağız ona bakacağız. Kimin memnun olduğunu düşünüyorsunuz? Ben size sorayım o zaman. Hayat pahalılığı ve bir sürü işte tek adam rejiminin getirdiği olumsuz etkenlerle mücadele ediyor toplum. Belirleyici olan tek bir parti var bence, HDP. HDP'nin de alacağı tutum önemli. HDP'nin fikirlerini önemsiyorum. Selahattin Demirtaş'ı önemsiyorum. Millet İttifakı sürekli göz kırpıyor tabii.
Olması gerekiyor.
Bir yeşil ışık var Millet İttifakı'ndan. Millet İttifakı içerisindeki diğer destekleyen partilerin konumları ve tutumları itibariyle belki çok HDP'nin politikalarına ve HDP'nin siyasi fikirlerine çok yakın olduklarını söyleyemeyiz. Ama Cumhuriyet Halk Partisi burada belirleyici. Şimdi hemen HDP'nin adı tabii ki geçmiyor. Geçmemesinin de nedeni var. İşte kara propaganda ve kara propaganda neticesinde adayın yıpratılması. HDP'nin destekleyici olacağını ben düşünüyorum kendi adıma. Çünkü Selahattin Demirtaş'ın ahlaklı ve dürüst bir lider olduğunu düşünüyorum.